كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estaizu billah. Bismillah. İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehenneme hâlidîne fîhâ ulâike hum şerrul beriyye. Ayete bak, hizaya gel. Ayete bak, hizaya gel. Muhakkak ki kafirler. İnnellezîne keferû. Muhakkak ki kafirler. Min ehlil kitabi. Gerek ki kitap ehlinden olsun. Hristiyanlara, Yahudilere cennete sokan tayfalar var ya. Biliyorsun o tayfaları. Vel müşrikine. Gerek puta tapanlar olsun. Fî nâri cehenneme halidine fîhâ. Ebedi olarak cehennemde kalacaktır. Ne oldu? Kitap ehli. Hani Yahudileri, Hristiyanları cennete dolduranlar. Hadi bakalım. Nasıl oluyormuş? Şimdi buradaki gerek kitap ehlinden maksat şudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önceki İncil, orijinal İncil, orijinal Tevrat, orijinal Zebur'a iman edenler hariç. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Kur'an geldikten sonra diğer kitaplar ne oldu? Hükümsüz. Neshedildi. Nesh. Hükümsüzdür. Bu kural burada geçmez. Bitti. Mesela burası kapalı alan değil mi arkadaşlar? Burada ne var mesela diyeyim? Burada kardeşim sigara içmek yasak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Çatı komple kaldırıldı. İşte açma çatı yaptılar. Ne oldu arkadaşlar? Açık alan oldu. Buradaki kapalı alan sigara içilmez hükmü kaldırıldı. Misal. Neshedildi, kaldırıldı. O yasak kaldırıldı. O hükümler İncil, Tevrat, Zebur sıra sıra hepsi hükümsüzdür. He, orijinalin içeriğindekilerin hepsi hak mıdır? Haktır. Haktır arkadaşlar. Onların hepsinin orijinali haktır ama hükümsüzdür. Kur'an geldi, hepsi rafa kaldırıldı. İçindeki hükümlerin tamamı, çünkü hepsinin şeriatı farklıydı arkadaşlar. Hazreti Musa'nın şeriatı, Hazreti İsa'nın şeriatı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatı hepsi farklıydı.
Hazreti Musa'nın şeriatında mesela bir adam bir adamı öldürürse onu sen de yanlış hatırlamıyorsam sen de onu öldürecektin. Şeyleri karıştırabilirim. Öbür şeriatta mesela affedeceksin. Affedeceksin. Öldürürse de affedeceksin. Yapacak bir şey yok. Hüküm bu. Bizde nasıl? Dilersen affedersin, dilersen affetmezsin. Anladık mı arkadaşlar? Bak şimdi ayetin sonuna bak. Ulaikehum şerrül beriyye. Onlar insanların en şerleridir. Arkadaşlar, kafirler gerek kitap ehlinden olsun, gerek puta tapanlar olsun. Hepsi ama hepsi cehennemdedir. Orada ebedi kalacaklardır. Bunun kaçarı yok. Bunun kurtuluşu yok. Allah Celle Celaluhu söylüyor. Fetret devri. Şimdi buraya gelelim. Fetret devri var. Mesela peygamberler arasında bazen uzun uzun seneler oluyor. O arada bir boş peygamber yok. Allah Celle Celaluhu ayette buyurduğu üzere biz kullarımıza azap etmeyiz. Hani fetret ehli için bahsediliyor. Şimdi bununla alakalı birkaç tane hüküm veriyor. Ama İmam-ı Rabbani ne diyor arkadaşlar? Toprak olacaklar. İmam-ı Rabbani'nin hükmü, yani fetvası bu yönde, toprak olacaklar. Buradan işte birileri buradan yola çıkarak ne kadar varsa hepsini diyor. İşte Almanya'nın falanca dağlarındaki Hans, onun ne suçu var diyor. Lafa bak. Afrika'nın diyor Gulu Gulu kabilesinden Hulu Hulu'nun diyor ne suçu var? Lafa bak lafa. <laughs> Peki Müslüman sen ne yapıyordun? O gulu gulu hulu hulu orada Allah'a kitaba küfrederken haberi yokken. Sen ne yapıyordun? Gittin mi oralara? Sahabeler Çin'e gitti. İstanbul'a geldi. Afrika'ya gitti. Her yerde sahabe kabri var. He? Biz ne yapıyoruz? Ulaşıyor muyuz? Şu anda İslam'ın girmediği hiçbir yer yok arkadaşlar. Dinin herhangi bak genel hani onlar tabii ki de inne dine indallahil İslam, o ayrı mesele. O tamam. Hristiyanlar mesela, Yahudiler her yere giriyorlar. Her yere din giriyor arkadaşlar. Merak etmeyin. O ilkel kabile dediğiniz adamların bile hepsinin her şeyden haberi var. Var haberleri. Fetret devri dediğimiz peygamberler gelmedi. Arada boşluk oldu. O zamanlar onlar için hüküm belli. Ayetin devamı. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâike hum hayrul beriyye. Cezâuhum inde rabbihim cennâtu adnin tecri min tahtiha'l enhâru halidîne fîhâ ebedâ radiyallahu anhum ve radû anh. Zâlike limen haşiye rabbeh. İnanan, iman eden, Ve salih amel işleyenler de insanların en hayırlarıdır. En hayırlı insan. İman eden ve salih amel işleyen, salih amelden maksat Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu ameller. Yalap şalap abdest değil. Taharat almayı bilmiyorsun be. otuz yaşına gelmişsin, taharat almayı bilmiyorsun be. Salih amel Allah Celle Celaluhu'nun istediği şekilde ameldir. Abdest düzgün mü? Gusül düzgün mü? Namaz nasıl kardeş? Yalap şalap dümdüz iniyor aşağı. Rükû yok, secde yok. Dümdüz iniyor aşağı. Saniyeler içinde. Ne okuyorsun sen? Ben bir Sübhane Rabbiyel Ala diyene kadar üç saniye hangi yer okudun, kalktın, rükû yaptın, indin aşağı. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Kurtarır bu. Evet, kurtarır bu arkadaşlar. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Hangimizde var, hangimizde be? He? Bir an önce çıkıl, kıl, kılçık, kılçık, çabuk baba çabuk, hadi çabuk. Hepimiz aynıyız. Kimse kendini savunmasın. Kimse bana takva numarası yapmasın arkadaşlar. Ne diyor? Salih amel işleyenler insanların en hayırlıdır. Rableri katında onların mükafatı altlarından ırmaklar akan adın cennetleridir. Allah Allah Allah. Şu cennet var ya, acayip bir yer be kardeşim. Ne işimiz var cehennemde ya.